Abla, qu'est-ce que tu penses de ton...
Beni göster. Vas-y, on Hadi şey ya, sen de. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Murat Anla. Murat Han kardeşim.
Selam. <laughs> Selam kızlar.
<laughs> Şimdi ne yaptık? Kahvaltı yaptık. Sonunda kahvaltı yapmak için bir yer bulduk.
Evet, tu- turistik, turistik bir yer.
Ee, her yerde turist dolu. Evet, biz de turist gibiyiz ama o kadar değil.
İtalyan.
Ben çok güzel. Şu milletlere bakın yani bir sürü. <laughs> Burada işte yemek yiyebiliyorsun. Şey, herhalde makarna yiyorsun.
Hadi.
Araba nerede acaba?
Crois-moi que c'est important.
Buradan geçmiştik az önce. Araba orada olabilir.
On dirait une, on dirait une demeurée, arrête.
<laughs> Arabayı bulduk sonunda. Oğuzhan senin içinmiş bunlar.
Oğuzhan, Oğuzhan için bak hani bak bir de Fransızca yaz. Vay be.
Aa,
Şey baksana böyle çıkıp iniyor.
çıkıp iniyor.
Bu araba buradan böyle şey oluyor. Ama animasyonla mı animasyon ya ne kadar güzel ya, bak helikopter kalkıyor iniyor, ne biçim bir şey ya. Oğuzhan var ya, bak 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 arabayı açınca kim içindeki polis.
Arabayı açınca polis gözüküyor. <laughs>
Bak ne ara polis arabası içinde polis.
Polis. <laughs>
İyi günler arkadaşlar. Bugün ben size tren istasyonu prezentasyonu yapacağım. Aa, ışıklar yanıp söndü.
Ay, ışıklar yanıyor.
Aa,
Orada ne var? Koyun var herhalde.
ne var? Aa, koyun.
Gözükmüyor.
Aa, bunlar ne ya? İnsan mı?
<laughs>
Hayvan mı? On s'arrête quelque part d'un petit peu plus historique.
On va où là? Ouais. Ah oui, tu peux. Selam kızlar. Bugün kardeşimle Floransa geldik İtalya'ya. Ondan çıkmadan önce sizinle birlikte makyaj yapacağız. Ee, çabuk çabuk göstereceğim. Yani ne kullandığımı göstermeyeceğim. Sadece böyle çekiyorum. Zaten karşımda sadece şey var. Telefonun kamera, kamerası var. Ondan bilmiyorum. Umarım güzel makyaj olur. Başlıyoruz. Ay.
Evet kızlar, bitti makyajım. Aksesuarları da taktım. Parfümümüzü de sıktık. Hazırız. Şimdi gidiyoruz. Mısırlara bak. Attention. <laughs> Ouais. Kardeşim şey aldı. E, bolognese spagetti. Yok. E, domates soslu spagetti aldı. Yanına da şey burrata aldı. Margarita aldım. Hmm. Çok güzel.
Duyduğumuza göre çok güzelmiş.
Hmm. Bir de burrata'nın tadına bakayım.
Bir de burrata tadı.
<laughs> Keşke ben de makarna alsaydım. Çok güzelmiş.
Prends-le, moi je prends la petite.
C'est vrai? Olur. <laughs> Yerim. Bak tadına bak. Taze makarna. Çok güzel. Buraya gelirseniz e, en baştaki yerde, makarna yapan yerde en başta. Değil mi? En baştaydı o. Evet. Şimdi tiramisu aldık ve e, herhalde şeyle e, Hindistan cevizi. Öyle mi deniyor? Hindistan cevizi mi deniyor?
Ouais.
Bakalım güzel mi bu? Güzele benziyor, çıtır çıtır. Bu da şey tiramisu. İtalya'nın özel ta tatlısı. İlk şeyden başlıyorum. Tiramisu'dan başlıyorum. Güzel ve çok az tatlı. Şey değil. Ağır bir şey tat yok. Bu yapıyor.
Hoşuma gitmedi.
<laughs> Peki abla kaç lira verdin şuna? Peki buna kaç lira verdin?
Tiramisu biraz daha güzel olabilirdi. sekiz veriyorum. Öbürüne üç. on üzeri.
Peki euro olarak kaç verdin?
Ha, on dört.
Hangisine?
Ve hepsine.
Peki sence değer miydi?
Buna değerdi, buna değmezdi. <laughs> Buna değer, buna değmez.
Ha.
Evet. Sen de bak tadına.
İyi tamam. La mascarpone elle est délicieuse.
Türkçe söyle lan.
Hmm. Kızlar bunun mascarpone çok güzel.
Tiramisu'dan bahsediyor.
Kahvesini nasıl anlatsam?
Çok tatlı değil aslında. Güzel ya.
İçindeki Langue de Chat'taki
<laughs> Bisküvisi. Evet.
ha, bisküvideki, bisküvideki kahve e, sanki çaydanlıktan çıkıyormuş gibi değil.
<laughs>
E, yeterince hafif, yeterince güzel yani. Gerçekten fena değil.
Evet. Öbürünün tadına bak bir. <laughs> Nasıl bir iş? <laughs> Bir ısırık al. Hadi bundan ısırık al.
Üçüncü kez çekiyoruz bu bunu.
<laughs> Ama kötü konuşuyorsun. Al. Tamam, bunun puanını ver o zaman. Çünkü tadına baktı. Ama söylemedim.
Kardeşim bak.
Puanını söyle. Puanını söyle.
Ya puanı bırak.
Söyle.
Burada
on üzeri kaç veriyorsun?
benim özgürlüklerim var. Sen bana söyleyemezsin ne diyeceğimi.
Tamam. Bunun puanı kaç? Ve bunun puanı kaç?
Ben diyorum ki güzel olmamış arkadaş.
Tamam. Güzel olmamış. Anladık.
Puan, puana gelince bu hayatımda yediğim iki tiramisu'dan iki top ikinin içine giriyor.
<laughs> Konuşamadı. <laughs>
Top ikinin içine giriyor.
Tamam.
O yüzden ben buna bir sekiz buçuk veriyorum en azından.
Tamam.
Fena değil.
Öbürüne?
sıfır nokta beş o da yapmış Allah, Allah razı olsun.
<laughs> Evet kızlar, şimdi hepsini yedik, tatlıları da bitirdik. Sadece fıstıklı bitiremedik. Bu hiç güzel değil. Önermem yani. Şimdi şey söyleyeceğim size, burada neler var. Pizza falan yapıyorlar. Taze makarna yapıyorlar. Ev makarnası ve çok lezzetli. Alabilirsiniz, yiyebilirsiniz. Fiyatlar biraz yüksek ama e, taze makarna olduğu için gerçekten hani değer o fiyat ve çok güzel. Değişik pizzalar var, lazanya var. Domuz etli şeyler de var ama biz işte yiyemiyoruz.
Ama onlar da var. Yiyenler varsa var. <laughs> Sandviçler var. Bir sürü değişik yemekler var. Şey de var. Balık da yapıyorlar. Taze balıklar var. İstediğinizi kızartıyorlar. Sonra tatlı olarak krepler var. Ee, değişik değişik tatlılar var size gösterdiğim gibi. Meyveler var. İçecek şeyleri var. Barları var. Bir sürü şey var. Gerçekten e, değişik bir yer. Yani Floransa gelirseniz buraya gelmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, İtalya'daki seyahatimiz bitti. Şimdi eve dönüyoruz Fransa'ya. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok çok öpüyoruz. Bye bye.